Merhaba gençler. Üretim, dağıtım ve tüketim ünitesine bağlı olarak konularımıza devam ediyoruz. Türk İslam devletlerinde uygulanan toprak sisteminde kalmıştık bir önceki dersimizde. Bu konuyla devam edeceğiz. Evet, Türk İslam devletlerinde uygulanan toprak sistemini incelediğimizde miri arazi diye bir kavram var. Nedir miri arazi? İslam devletlerinde mülkiyeti devlete ait olan topraklara verilen isimdir. Bu topraklar alınıp satılamaz. Tamamen hakkı, kullanım hakkı, tüm hakları devlete aitti. Devlete ait arazilerin, yani mülki arazilerin bir kısmı ise maaşları karşılığında mülki araziler, miri araziler dışında devlete ait arazilerin bir kısmı ise maaş karşılığı olarak yetenekli veya başarılı devlet adamları veya askerlere veriliyordu. Hatırlayalım. Devlet memurlarına veriliyordu. Maaş karşılığında verildiğine dikkat edelim. İkta sistemi deniliyordu bu sisteme ve daha önceki dersimizde ikta sistemi hakkında bilgi vermiştim hatırlarsanız. İkta sistemini Türk İslam devletlerinden Büyük Selçuklular ve Anadolu Selçukluları uygulamıştır. Tabi ilk örneklerine daha önceki dersimizde hatırlayalım. Hititler'de rastlanmıştır. Büyük Selçukluların bünyesinde yaşayan Oğuzlar batıya göç edince ülkede güvenlik ve iskan sorununun yaşanması üzerine Büyük Selçuklu Veziri Nizamül Mülk bir takım tedbirler almıştır. Bu toprak sistemi doğrultusunda. Büyük Selçuklular konar göçer Türkmenlere askerlik hizmetinde bulunmaları karşılığında toprak dağıtımı yapmış. Bakın bu tedbirlerden biri mesela askerlik hizmeti yaparlarsa toprak dağıtımı yapılacak ve bu arazilere ait vergilerin toplanması işini askerlere bırakacaktı ki öyle yapılmıştır. Büyük Selçuklularda ikta sahipleri bütün ihtiyaçlarını kendi iktalarından sağlamışlar. Yani devletten, hazineden para çıkmadan buradan alınan, yani iktalardan alınan vergilerle tamamen ilgili bölgenin yönetimi, bayındırlaşması, güvenliği, aklınıza gelebilecek bütün sistemleri sağlanmış ve asker yetiştirilmesi yönünde de yine burada elde edilen gelirler doğrultusunda çalışmalar yapılmıştır ve asker yetiştirilmiştir. Savaşlarda fayda sağlayan askerlere ödül olarak ikta arazileri veriliyordu. Yani savaşlarda başarı göstermiş özellikle komutanlara ne veriliyordu? İkta yönetimleri veriliyordu. Başarı sağlayan askerlere de ikta arazileri işlemesi için verilebiliyordu Büyük Selçuklularda ve sonrasında Anadolu Selçuklularında.
Türkiye Selçukları yani Anadolu Selçukları yeni alınan yerlerin ve sınır boylarının güvenliğine çok büyük önem vermişti. Çünkü sınırlar korunmalıydı. Korunmalı ki devlet daha yeni yerleri alarak sınırlarını genişletebilsin diye. Bunun için de devlete ait topraklar üzerindeki üretimden elde edilen vergilerle geçinen büyük bir ordu oluşturmuştur. Yani nedir? Yine tarımdan, yine topraktan gelen gelirlerle elde edilen büyük bir ordu oluşturmuştur. Yine Anadolu Selçuklu hükümdarı Sultan 1. Alaaddin Keykubat devrinde 100.000 kişilik ordu hangi sistemden oluşturulmuş? İkta topraklarından elde edilen gelirle oluşturulmuş. Yani belirtilen sistem hangisi? İkta sistemidir. Düşünün, Alaaddin Keykubat zamanında, 1. Alaaddin Keykubat zamanında 100.000 kişilik büyük bir ordu ikta sistemi sonucunda hazineden para çıkmadan oluşturulmuştur. Bu da büyük bir başarıdır. Türkiye Selçukluların uyguladığı ikta sistemi Osmanlı'daki hangi sisteme denk gelir? Tımar sisteminin esasını teşkil etmiş ve bu sistem 19. yüzyıla kadar uygulanmıştır. Unutmayınız. 19. yüzyıla kadar uygulanmış, Tanzimat döneminde de kaldırılmıştır. Kurulduğu dönemde fethettiği yerlerde derebeylik sistemiyle karşılaşan Osmanlı ki Osmanlı'nın fetih politikası batı yönündeydi. Batı'da da neydi? Orta Çağ dönemini düşünürsek senyörler derebeyliklerini kurmuşlardı. Osmanlı Devleti buraları fethettikçe bu derebeylik sistemiyle karşılaşmış. Derebeylik sisteminin kaldırarak yerine neyi uygulamıştır? Tımar sistemini uygulamıştır. Çünkü derebeylik sistemi merkezi otoriteye ters, olumsuz durumlar içerirken tımar sistemi merkezi otoriteyi güçlendiren, sınıfsal ayrıma neden olmayan faydalı bir sistemdir. Osmanlı padişahları fethedilen toprakların bir kısmının mülkiyetini devlete bırakmıştır. Yine böyle bir durum vardır Osmanlı Devleti'nde. Devlete ait olan bu toprakların işletme hakkı halka verilmiştir ama toprak yine kime aittir? Devlete aittir. Böylece Osmanlı'da miri arazi sistemi ortaya çıkmıştır. Yani toprak devlete ait ama işletme hakkı o kişinin geçimini sağlayacak, ailesi varsa ailesinin geçimini sağlayacak derecede sınırda topraklarla o kişiye verilmiş ve oranın hem üretimde sürekliliği sağlamış hem de halkın zorlanmadan geçimini sağlayabileceği imkanlar tanınmıştır. Sadece kullanım hakkı halka verilen bu tür arazilerin gelirleri askeri hizmeti karşılığında belirli kimselere bırakılarak tımar sistemi meydana getirilmiş. Yani tımar sisteminin başında kim var? Tımar Bey var. Bunlar da seçilirken başarılı devlet adamları veya askerlerden seçiliyor ve bu sistemin sağlıklı bir şekilde işlemesi sağlanıyor.
Tımar sisteminde toprağın mülkiyeti devletin, vergi gelirlerinin toplama hakkı dirlik sahibinin yani tımar sahibinindir. Kullanım hakkı ise köylü ve çiftçiye aittir. Yani toprağı, devletin toprağını çiftçi işler. Buranın yönetiminden dirlik sahibi sorumludur. Hazine buraya para harcamaz. Buradan gelen gelirler yine dirliğe yani tımara harcanır. Ve böylece hem buranın kalkınması ve idari sistemlerinin doğru bir şekilde işlemesi, üretim sistemlerinin doğru bir şekilde işlemesi ve yine belirtelim asker yetiştirilmesinin sağlanması oluşturulmuştur tımar sistemiyle. Osmanlı Devleti'nde tımar arazisi gelirlerine göre 3'e ayrılırdı. Akçe gelirlerine göre belirlenirdi bu. Sırasıyla en yükseği has, orta derecede zahmet ve en düşük gelire sahip olan da tımar olarak sınıflandırılırdı. Yıllık geliri 100.000 akçeyi geçen tımar arazilerine ne denilirdi? Has denilirdi. Padişah ve hanedana mensup kişilere verilen topraklardı bunlar. Unutmayalım. Geliri en yüksek olanlar has. Senelik geliri 20.000 akçeye kadar olan tımar arazilerine ne denilirdi? Tımar denilirdi gençler. Burada sıralamada bir sıkıntı olmuş. Evet, sıralamada bir sıkıntı var çocuklar. Bir sıralama şöyle alacağız. 1, 2, 3. Has, zahmet, tımar şeklindedir. Çünkü değerlere de bakarsanız siz de öyle göreceksiniz. Tımarların hizmetleri karşılığında sipahi, tımarlı sipahi denilen atlı askerler yetiştirilirdi. Ayrıca tımar beyi de nedir? Hizmetleri karşılığında tımarın yönetimini alan kişiydi hatırlarsak. Tımar sahipleri yıllık gelirlerinden kılıç adı verilen belirli bir kısım ayrılmasından sonra geriye kalan gelirin her 3000 akçesi için bir asker beslemek zorundaydı. Yani elde edilen gelirin her 3000 akçesi için bir ne yetiştirmesi gerekiyordu? Asker yetiştirmesi gerekiyordu. Zahmet senelik geliri 20.000 akçe ile 99.000 akçe. Yani hastan sonra geliri en fazla olan neydi? Dirlik arazisiydi. 20.000 akçe ile 100.000 akçeye kadar olan arazilere ne denilirdi? Zeamet denilirdi. Tabii şurada bir hata var. Hemen bunu düzeltiyoruz. Nedir bu? Bura zeamet olması gerekiyor gençler. Burada da yine var mı öyle bir bulgumuz? Tımar arazileri denilmiş. Burası doğru ama burası bir yazım baskı hatası olmuş. Sıralamamız nedir? Has, zeamet, tımar şeklindedir. Bunu unutmayalım. Gelir olarak.
Subaşı gibi memurlara, eyaletlerdeki defterdarlara ve sancaklarda bulunan alay beylerine verilirdi bu topraklar. Tımar sistemin faydalarına bakacak olursak merkezi devlet otoritesinin ülkenin her yerinde hissedilmesi sağlamıştır. Daha önce de belirttiğimiz gibi derebeylik gibi değildi. Derebeylik merkez sistemi zayıflatırken tımar merkezi, yani İstanbul'u, yani yönetici, yani padişahı Osmanlı için tabi. Onun dışında Anadolu Selçuklarında ve Büyük Selçuklar'da nedir? İkta sistemi olarak geçer. Bu da yine hükümdarın yetkilerini arttıran, hükümdarın yetkilerini bütün ülke, devlet boyutunda gösteren bir sistemdi, sağlayan bir sistemdi. Devletin masrafsız ve güçlü bir ordu sahibi olmasını sağlamıştır. Çünkü hazineden çıkmadan asker yetiştirilmiştir oranın gelirleriyle. Toprağın boş kalmasını önleyerek üretimde süreklilik. Bakın bu sorularda çok gelir, buna dikkat edin. Üretimde süreklilik sağlamıştır. Toplumda işsizliğin önlenmesini sağlamıştır. Çünkü sürekli bir üretim, sürekli bir üretime dayalı iş imkanı oluşturulduğu için toplumda işsizlik tımar sistemiyle azaltılmıştır çocuklar. Sorumuza bakalım. Tımar sisteminin Osmanlı Devleti'nde birçok faydası olmuştur. Bu faydalar arasında verilenlerden hangileri gösterilebilir? Taşra'da, yani yönetim merkezi dışında devlet otoritesi ve güvenliğinin sağlanması. Evet, tımarın en önemli özelliklerinden biriydi. Tarımsal üretimde sürekli, bakın vurgu yapılmış, bir verimlilik sağlanması, bu da vardır. Devlet hazinesine yük olmadan atlı asker yetiştirilmesi, tımarlı sipahi yetiştirilmesi, yine bu da mevcuttur. Bu nedenle cevabımız nedir? 1, 2, 3'tür. Çocuklar buna da dikkat ediniz. Bir diğer sorumuz, metinde sembollerle gösterilen yerlere hangileri yazılmalıdır? Has, Ahmet, tımarla ilgili bakalım. Toprak sistemi ile ilgili Osmanlı'da bir metin yer almaktadır aşağıda. Dirlik sistemin mavi daireyle verilmiş. 100.000 akçeden fazla olanlar neydi? Hastı. O zaman C seçeneğimiz ve tımar A seçeneğimiz gitti. Olup yüksek derece memurlara verilirdi. Üçgen şeklinde olan nedir? Yıllık geliri 20.000 ile 100.000 akçe arası olanlardı ki biz buna ne diyorduk? Zeamet diyorduk hatırlarsanız. Demek ki üçgenimizde, kırmızı üçgenimizde zeamet olacak. Ve son olarak 3 ile 20.000 akçe arası olan dirliklere de ne isim veriliyordu? Bu tımar ismi veriliyordu hatırlarsak. O zaman cevabımız nedir? Cevabımız Denizli'dir. Has, zeamet, tımar şeklinde gelirlerine göre sıralanır. Yine bir soru. Diyagrama getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Hititler'de toprak devletinde kral bu toprakları ekip üretim yapılmak üzere komutan ve valilere vermekteydi. Selçuklularda tarım yapılan topraklar ikta denilen bölümlere ayrılmış. Bakın farklı medeniyetlerden bahsediyor ve bir tarihsel süreçten bahsediyor. Osmanlı Devleti'nde toprağın sahibi devletti. Ancak çiftliğin vermekle yükümlü olduğu vergiyi devlet değil, devlet adına maaş karşılığı bir görevli alırdı. Farklı uygarlıklardaki farklı neden bahsediyor? Toprak sistemlerinden bahsediyor. Ama bir tarihsel süreç var. Bakın Hititler daha önce, sonrasında Selçuklular, sonrasında Osmanlı Devleti. O zaman nedir? Bir toprak yönetimi varsa ve bu tarihsel süreçle ilişkilendirilmişse cevabımız ne oluyor? C seçeneği oluyor. Tarihte toprak yönetimi başlığını verebiliriz. Evet. Bir sonraki dersimizde Türkiye'de tarım konusunu işleyeceğiz. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.